Arif Güran'ın bir yalanı daha ortaya çıktı. Neydi biliyor musunuz? Arif Güran bütün hikayeyi nasıl anlatıyordu Narin'le ilgili kısmı? Diyordu ki Narin diyor 15-11'de o son kamera görüntüsünden yukarıya doğru çıktığı zaman diyor, o tepeye çıkmamıştır diyor her seferinde. O tepeye çıkmamıştır. O tepeye çıksaydı biz görürdük diyor. O tepeye çıkmadan Nevzat aldı, ahıra götürüp öldürdü diyor. Bunu her seferinde hikayeyi böyle anlatıyordu. Tabii buna ne kadar inanabiliriz? Tabii ki tartışılır. Neden böyle söylüyoruz? Sözcü TV bugün bir haber yayınladı. Haber şuydu. Diyor ki Narin arkadaşları son anlarını pedagoga anlattı diye. Şimdi ben o videoyu ayarlamaya çalışıyorum. Orayı hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Narin pedagoga konuşuyor. Hatta görüntü de var. Çocuklar konuşuyor. Çocuklar Narin'in değil tepeyi eve gittiğini görmüşler. Yani eve kadar gittiğini çocuklar görmüş ve şöyle anlatıyorlar.
Gidiyordu Narin?
Buradan şöyle yukarı çıkıyor.
Tamam, bir ilerle bakalım.
Yani evine doğru gidiyordu. Tamam bakalım. Şimdi Narin, sen Narin diye seslendiğinde Narin nereye geldi?
Narin diye seslendiğinde biraz aşağıya gitti.
Evet. Tamam. Dur, git orada Narin olarak dur bakalım. Narin'in durduğu yerde dur. Buraya mı geldi? Narin buraya geldi. Narin'le konuştunuz.
Evet.
Narin'le burada konuştunuz değil mi?
Narin'le tam olarak ne konuştun orada? Ne söyledin, o sana nasıl bir cevap verdi?
Burada çağırdığımda Narin ne yapıyorsun dediğimde ondan beni duyduğunda bana döndü böyle. Ondan sonra da konuştu, dedi ben yemek yiyip uyuyacağım.
Hadi kameralarına söyle.
Ne dedi sana?
Yemek yiyip uyuyacağım.
Tamam. Peki ondan sonra nereye doğru gitti Narin, gördün mü?
Ondan sonra yukarı çıkıyordu böyle.
Tamam, nereye kadar gördün tam olarak? Narin'i en son gördüğün yer.
Eve kadar gitti.
Bir takip edelim mi?
En son gözünün görmediği Narin'in kaybolduğu nokta evine doğru gittiği yeri.
Neresi?
Evet.
Tamam, tekrar aşağı inelim. Kapatabiliriz artık.
Evet, yani çocuk net bir şekilde anlatıyor. Diyor ki biz diyor Narin'i gördük, Narin'e sorduk diyor. Narin'e sorduktan sonra diyor Narin eve doğru gidiyor. Eve doğru çıktı çünkü biz Narin'e söyledik, dedik yani yemek yiyelim, o da yemek tekrar geleceğim dediğini söylüyor.
Yani Arif Güran'ın anlattığı hikaye aslında yalan çıktı. Arif Güran nasıl bir senaryo kurmuştu? Narin hiç yukarıya çıkmadı o tepeye, hiç eve gitmedi. 15-11'de Nevzat onu orada beklerken aldı. Ama o çocuk diyor ki biz Narin'le konuştuk. Narin'le de hadi oynayalım dediğimizde ben gidip eve yemek yiyip gelip oynayacağım diyor. Ve orada da Narin'e bakmışlar. Çünkü çocuklar orada durmuş. Durduğu için de Narin'i izlemişler. Narin o tepeye çıkmış. Ve eve doğru gitmiş. Eve kadar gittiğini çocuk pedagog eşliğinde gördüğünü söylemiş. Yani artık Arif Güran'ın yalanlarıyla uğraşmaktan bıktık ve dolayısıyla Arif Güran'ın bir yalan daha böylece ortaya çıkmış oldu. Pedagog eşliğinde çocukların ifadesi alındı ve bu ifadede çocuklar net bir şekilde olayı anlattılar. Ve çocuklar o olayı anlatırken Arif Güran'ın kurduğu senaryo maalesef, maalesef mi diyeyim, iyi ki diyeyim, çöktü.
Nasıl bir algı olduğunu burada baştan aşağı kadar anlattım. Şimdi Güran ailesinin tek istediği şey ne biliyor musunuz? Mahkemeyi birkaç mahkeme ertelemek. Hep algı yaratmak. Şimdi aldığım bilgilere göre,
Belki o sırada da Nevzat'ı ikna ederler.
evet, Güran ailesini Nevzat'ı ikna etmek bu saatten sonra çok zor. Ya çocuklarını yakalayacaksın, kafasına silah dayayacaksın. Bu kadar açık ve net. Ama ailesi de zaten söylüyor. Diyor biz bunu kabul etmiyoruz. Yani İbrahim Güran bunu, İbrahim Bahtiyar bunu kabul etmediğini söyledi zaten. Malı mülkü kabul etmediğini söyledi. Şimdi Dara 2 kamerasının dilekçesini yanılmıyorsam Güran ailesinin avukatı savcılığa iletti. İletecek. Bu mahkemede iletecek. İşte delil sıfatıyla iletecek. Hani Dara 2 kamerasının incelenmesi, inceleme sonuçları için tekrar gözetim altına alınması tarzında bir dilekçe verecekler. Nitekim bu da olacak. Şimdi Güran ailesi biliyorsun sadece algı üzerine kurulu bir hayat yaşadı. Olayın ilk gününden bugününe kadar. Yani bugün Antalya'nın ya da İzmir'in, Tokat'ın, Bursa'nın, Türkiye'nin 81 vilayeti, Amerika'sından Avustralya'sına kadar kime sorarsanız katilin Salim Güran olduğunu biliyor. Ama ne hikmetse Güran ailesi katilin Nevzat Bahtiyar olduğunu. Yani hep bir algı üzerinde, hep bir zaman, biraz daha zaman, biraz daha algı, biraz daha zaman kazanma neticesinde ilerliyor bu dosya. Yani şimdi kaldı 2 gün, 7 Kasım sabah saat 9'da iddianame okunacak. Avukatlar birbirlerine karşı olarak birbirini işte savunacak. Mahkeme ileri bir tarihe ertelenecek. O ileri bir tarih içerisinde Güranlar yine durmayacak. Yine algılar yaratacak. Bu algılar peşinde devam edecek. Bir mahkemeye kadar, ikinci mahkeme, üçüncü mahkemeye kadar bu durumu böyle taşıyacak. İşin gerçeği bu. Ama ben sana daha büyük bir delil söyleyeyim mi? Nevzat Bahtiyar ne demişti? Demişti ki torbanın ucunu dışarıda bıraktım. Birileri görür diye.
Evet.
HTS kayıtlarda dere yatağına kim görünmüştü?
Salim Güran.
Katil odur.
Yani katil odur.
Aslında Nevzat ilk ifadesinde de bunu anlatmıştı. Demişti ya ben çalı falan üstüne o kadar şey koymadım demişti.
Evet. Başka bir taş bıraktı demişti.
Evet.
Yani katil odur. Başka bir katil aramaya gerek yok ki. Yani katil odur. Katil odur. Yancıları Güran ailesidir. Bu kadar. Başka bir şey yok ki. Taşıyıcı da Nevzat Bahtiyar'dır. Yani dosyayı açacaksan 3 celsede açmayacaksın. Tek celsede açacaksın. 2 tane farklı iddianamen olacak. Yardım veya yataklık eden suçlu olarak. Yani işin gerçeği budur. Yani sana bundan büyük bir delil var mı ya? Adam diyor ki ben götürdüm, bıraktım, torba açıktı, üzerinde bir taş vardı.
Abi
Ama Narin Güran bulunduğu zaman üzerinde 5 tane taş olduğu, çalılıkların etrafının kapandığı söyleniyor. Yani HTS kayıtlarında da baba ne kadar da HTS kayıtlarını inkar etse, yolun kenarında olsa da yatak odasında görünse HTS kayıtları, herhalde dere yatağında da o kadar uzağa gitmez yani. Dere yatağının orada görünür. Ha ne diyecek? İşte moralim bozuk, yerim kayboldu, dere yatağında bir sigara içmeye gittim mi diyecek. Yani bunun da savunacak.
Değil mi yani?
Yani gerçekleri konuşalım.
Valla ona da bir kılıf bulurlar ya. Ona da derler efkârlanmıştı. Burada ağlamak istemedi, ağladığını kimse görmesin diye gitti dere yatağında ağladı falan. Demek ki içi çekmiş.
Kimse yemez bunu. Kimse bunu yemez ya. Artık bu saatten sonra yemez yani. İşin gerçeği budur.
Abi düşünsene diyor ki oğlum kendini yumrukladı diyor. Yani buna bile inanmışlar. Kendilerini inandırmışlar en azından. Tabii ki kimse inanmadı da.
Mısır kolçaklarından bir hayalet oluştu, Enes'in gözüne yumruk attı. Ya bak yani ben söyleyeyim, Nevzat Bahtiyar'ın ifadesi de beni doğruluyor. Anne Yüksel Güran ve Salim uygunsuz bir pozisyondaydı. Narin içeriye girdi. Narin koşarken amca Narin'i arkadan yakaladı, boynunu kıvırdı. Ondan sonra Narin orada boğuldu. Narin boğulurken nefes nefese kaldı. Tükürük salyaları amcanın eline koluna bulaştı, halılara bulaştı. Sonra Nevzat Bahtiyar arandı. Nevzat Bahtiyar içeriye girildi. Bütün kapılar kapalıydı. Narin yerde yatıyordu. Yüksel Güran son kez Narin'e sarıldı. Hatırlıyor musun? Yüksel Güran şey diyordu. Aman diyordu. Kızıma bunları göstermeyin. Lan kızını öldüren sensin. Kızını öldüren sensin sen. Şov yapan sensin. İşlerin bu raddeye gelmesine sebep olan sensin. Sensin ya, bu kadar açık ve net sensin. Ya yok mu yürekli bir tanesi ya o köyde? Yok mu savcılık iddianamesinde hazırlandığında savcı bey, sayın savcım bu yapan budur. Biz biliyoruz, bize itiraf ettiler diye. Ya sen aileni savun. Aileni savunacaksın. Kötü, iyi fark etmiyor. Savunacaksın. Ama şerefli bir şekilde, namuslu bir şekilde savunacaksın. Senin aile ferdini yaptıysa lanet gelsin paraya. Senin şerefin paradan daha önemlidir. Kalkacaksın diyeceksin ki benim kardeşim yapmıştır. Oğlum ve eşim de maalesef işte yataklık yapmıştır. Yardım ve yataklık etmiştir.
Öyle şerefini kurtaracaksın. Yok ben Nevzat'ı 2 yıl önce kahvede taklit ettim, köyde taklit ettim. 2 yıl sonra Nevzat geldi benim kızımı öldürdü diye bir yalan uydurarak kendini bitirirsin. Bitirdiniz, daha çok bitersiniz. Bak daha çok bitersiniz. Siz savcılığı da yanlış yönlendiriyorsunuz. Kamuoyunu da yanlış yönlendiriyorsunuz. Herkesi yanlış yönlendiriyorsunuz. Baran Güran. En basit örnek Baran Güran. Ne yaptı? Çok masum oynadı. Bak beni bile kandırdı. Çok masum oynadı, beni bile kandırdı. Ne yaptın? Baroya gittin, oraya gittin, buraya gittin, gözyaşları, gelinlik açtın, cenazeyi teslim aldın. 2 hafta sonra barodan dilekçeni çekmedin mi? Çekmedin mi ya? Çektin.
Müthiş bir piyesle karşı karşıyayız aslında yani.
Yani Mustafa Hocam yok yani şimdi biz nasıl söyleyeyim, çok özür diliyorum. 70 gündür dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Ve geldiğimiz nokta neresi? Ortada bir katil var, Salim Güran. Katili koruyan aile var, Arif Güran. İşin gerçeği bu. İşin gerçeği bu. 2 gün sonra neyin ne olacağı ortaya çıkacak zaten. Ondan sonra da Güran ailesinin ikinci perde dediğimiz kısmını göreceğiz.
Evet.
Bak, ikinci perde dediğimiz kısmı göreceğiz daha. Daha bu iki perde. Bir de bunun ikinci perdesi var. O zaman ne yapacaksınız? Kime iftira edeceksiniz? Bir bunları da hesaba katalım. Soruyorum yani, ne yapacaksınız?
Evet, şu an mahkeme için zaten çok ciddi bir hazırlık var duruşma için. Özel bir salon ayarlandı, ekip ayarlandı, görüntü kayıtları yapılacak ve görüntü altına alınacak. Çünkü tarihi bir davayla karşı karşıyayız, tarihi bir duruşmayla karşı karşıyayız. Narin Güran simge bir dava, Narin davası ve biz Narin davası diye adlandırılacak bundan sonraki bütün kız çocuklarına, küçük çocuklara yapılan bu zulümler ve Narin davası emsal olacak, örnek gösterilecek. Biz de istiyoruz yani Diyarbakır'da bununla ilgili Narin adında bir anıt yapılsın ve mezarı o köyden alınsın ve önemli bir anıt yapılarak oraya defnedilsin. Bence onlar 8 yaşındaki küçücük bir çocuğa dünyayı dar ettiler ama en azından kız öldükten sonra onlardan kurtulsun. Hak etmiyorlardı. Çünkü işin tamamına baktığımızda Arif Güran'ın, Baran Güran'ın ya da diğer bütün Güranların hikayesine, anlatımlarına baktığımızda Narin diye biri hiç yaşamamış gibi ve kendi evlerinde gülerek, eğlenerek konuşuyorlar. Diğer taraftan hala çıkıyor, Enes'le konuşurken erkek adam dediğin hapse girer çıkar lo falan filan diyor. İşte şey esprisi yapılıyor, nine camdan bakıyor pencereden, korkuluklar olduğu için o korkuluklardan bakarak aa bak o da hapistedir lo ha ha diye gülüyorlar. Sanki o eve Narin diye bir çocuk hiç girmedi, hiç yaşamadı, o köyde hiç adım atmadı, hiç koşmadı, oralarda oynamadı, hiç onlarla aynı sofraya oturmadı.
Hiç onlara sarılmadı, hiç onlarla fotoğrafı yokmuş gibi. Narin'i gerçekten hiç sevmemişler galiba. Biz bunu söyledikten sonra şey yapmıştı. Narin'le ilgili fotoğraflarını paylaşmıştı Güran ailesi ama işte artık Türkiye şöyle bakıyor. Bu bir timsah gözyaşı diye. Timsah gözyaşlarına da kimse kanmıyor. Evet, Narin Güran davasını takip etmeye devam edeceğiz. Perşembe günü ilk duruşma gerçekleşecek. Duruşmayı yakından takip etmeye çalışacağız. İşte Badin de orada, Mehmet Sıddık Bilge de orada, muhtemelen Muharrem İnaç da orada olacak ve birçok arkadaşımızdan yine bilgileri almaya devam edeceğiz. An ve an aktarmaya da devam edeceğiz. Duruşma salonuna girilebilirse bütün arkadaşlarımız girecektir. Duruma göre bakacağım. Ben de imkan bulursam belki giderim. Yani belki ilk duruşma gününe göre bir bakarız duruma. Ne olur ne biter onu da değerlendiririz.